Abi stop et istersen arabayı. Yok değil mi?
Start stop yok.
Ha, ölü abi. Ölü. %38'e düşmüş.
%38'e düşmüş mü? Ne kadar gider bu?
Araçların bayram öncesinde yaptırması gereken, yani bakım olarak tavsiye edebileceğimiz şeyler kesinlikle ilk başta yolcu güvenliğini önleyebilecek ya da tehlikeye sokabilecek maddelere baktırmalarını tavsiye ederiz. Yani buna ne olabilir diye sorarsanız araçların lastik durumları olabilir, fren balataları olabilir, akabinde motor yağı olabilir, antifriz olabilir. Yani bu şekilde bunları kontrol ettirirlerse sağlıklı olur. Tabii yürür aksamını doğrudan etkileyecek unsurlara ilk başta baktırmalarını önemli tavsiye ederiz. Akabinde aracın motor yağı, motor suyu, fren hidrolik sıvısı, bunların hepsini kontrol ettirmelerini tavsiye ederiz. Yani araç marka modeline göre tabii ki değişiklik gösteriyor ama ortalama olarak 2500'de model segmenti arttıkça 5000 liraya, 7000 liraya, 10.000 liralara kadar çıkabilecek masraflar çıkabiliyor tabii ki de. Motor yağı ya da sıvı bakımlarına dikkat edilmediği takdirde ilerleyen zamanlarda tabii ki de motor içinde geri alınamayacak, önlenemeyecek arızalara yol açabilir. Ama daha önemlisi yolcu güvenliği. Yani biz uzun yola çıktığımız zaman aracındaki motor yağını değiştirmediğiniz takdirde motor zarar görebilir ama bir fren sıvısını değiştirmediğiniz ya da fren balatalarını kontrol ettirmediğiniz ya da lastiklerinize baktırmadığınız takdirde Allah korusun kazaya sebebiyet verebilir, can kaybına neden olabilir. En önemlisi de bu. Arka gözükecek şekilde yağda koyayım.